Persepolis'e geldik. Diğer bir ismiyle Tahtı Cemşit. Burası İran'ın en eski, en tarihi bölgesi ve bugün çok kalabalık. Günlerden cuma, tatil günü. O yüzden epey kalabalık, çok fazla araba var. Zaten buraya arabasız gelmek mümkün değil. Biz de arabayla geldik. Rehberimiz Hasan. Kendisi Kaşkay Türklerinden. Biraz Türkçe konuşabiliyoruz. Biraz Türkçe, biraz İngilizce. Bakalım yol nasıl geçecek.
5 dakikadan sonra yetişerek Taht-ı Cemşid'e.
Tamam. 5 dakikadan sonra Tahtı Cemşid'e varıyoruz. Yani Persepolis'e. Persepolis'e giderken girişten önce pek çok insan kamp kurmuş. Piknik yapanlar var, kamp kuranlar var. Burası acayip kalabalık. Ben hiç bu kadar ıssız yerde bu kadar kalabalık beklemiyordum. Çünkü çölün ortasındayız yani. Persepolis böyle dağlık, çöl bir yer. İran'da gördüğüm en kalabalık yerlerden biri olabilir. Ve karşımızda Tahtı Cemşit yani Persepolis. Böyle bir çöle krallığı kurmak kimin aklına gelmiş acaba ya? Burası Şiraz merkezden yaklaşık bir 50-55 kilometre uzaklıkta. Şiraz'ın kuzeydoğusunda, böyle çölün ortasında dağlık bir yerde. Antik bir şehir. Buraya tabii arabayla gelmek zorundasınız. Başka bir imkanınız yok. Ya taksiyle geleceksiniz ya özel aracınızla geleceksiniz. Biz şey düşünmüştük. Yezd'den Şiraz'a geçerken yol üzerinde burası olduğu için burada dururuz. Burayı gezdikten sonra Şiraz'a geçeriz diye düşünmüştük ama öyle olmuyormuş. Şiraz'a gideceksiniz. Şiraz'dan ancak buraya gelebilirsiniz. Öyle yol üzerinde ineyim falan olmuyor maalesef. Burası giriş kapısı. Buraya The Gate of All Nations deniyor. Burası yapıldığı zaman giriş kapısında böyle bir şey yazıyormuş. Tüm halkların kapısı diye. Tüm halkların şehri. Yani tüm halklara açık olan şehir anlamına gelen bir ifade, bir cümle yazıyormuş.
Şehrin içinde böyle hayvan figürleri, özellikle boğa figürleri çok fazla var. Yarı boğa, yarı insan heykeller de var. Duvardaki minyatürler şunu ifade ediyor. Aslında giriş kapısıyla da uyumlu şekilde çok farklı milletlerden insanlar Pers kralına, Ahemeniş kralına hediyelerini sunuyorlar. Burada da, yani bu duvarda da bunlar resmedilmiş. Yiyecekler, atlar, farklı farklı şeyler. Bu şekilde krala hizmetlerini ve bağlılıklarını sunuyor farklı milletlerden insanlar. Eski Pers alfabesiymiş. Wow. Bu çok güzel bir figür. Bu figürde boğa ve aslanın kavgasını resmetmişler. Boğa ve aslan Pers kültüründe iki önemli unsur. Şuna inanılıyor. Gökteki bir yıldız aslanı simgeliyor, bir yıldız da boğayı simgeliyor. Nevruz'da, yani yeni yılda yıldızın ışığı aslana vuruyor ve aslan ortaya çıkınca boğa kayboluyor. Burası sarayın olduğu yer. Sarayın olduğu alan. Şu karşıdaki kalıntılar giriş kapısı. Burası ise saray alanı. Buranın ismi Apadana'ymış. Bu da kral sarayı anlamına geliyor. Yani kralın sarayına Apadana diyorlar. Burası sarayın tören salonu. Şu karşıdaki pek çok sütunun olduğu yerse kralın özel sarayı. Yani işte yaşadığı, yediği, içtiği, ailesiyle vakit geçirdiği alan. Burası ise tören alanı. Burası kralın özel sarayı. Yani hususi alanı diyebiliriz. Yine boğa ve aslan figürleri, boğa ile aslanın mücadelesi ve aslanın zaferi resmedilmiş. Kralın hususi sarayının yanında şöyle küçük bir yer daha var. Burada da yine daha az kalıntı var. Burası da kral oğlunun, yani prensin sarayı olarak kabul ediliyor.
Bu eski Fars alfabesiyle yazılan yazıları bugünkü İranlılar anlayabiliyor mu diye merak ettim. Gerçi tabii ki anlamaları çok zor. 2000 yıl önce yazılmış yazılar. Bu yazıları sadece tarihçiler okuyup anlayabiliyorlarmış. Bugünkü halk tabii ki anlamıyor çünkü çok eski. Hem alfabe farklı hem dil farklı. Modern Farsçayla antik Farsça birbirinden çok farklı. Çok enteresan bir coğrafya. Şuraya kadar hiç ağaç yok. Böyle dümdüz toprak, çöl ama oradan sonrasından itibaren yemyeşil. Arka taraf çöl, dağ, bayır. Bu taraf yemyeşil. Alanın içinde böyle farklı farklı kalıntılar var. Bunların farklı krallar tarafından yaptırıldığı söylendi. Yani aslında hepsi saray ama biri farklı bir kral tarafından yaptırılmış, öbürü farklı bir kral tarafından yaptırılmış.
آخه بخوای بری بالا که دیگه تمامه. دوباره باید برگردی اون سمت.
Kraliçenin sarayı ayrı bir müze olarak düzenlenmiş. Yani burası farklı bir bina. Buranın içine girmek için tekrar ücret ödüyorsunuz. Ve müzeyi bu şekilde gezebiliyorsunuz. Ya açıkçası girmemize gerek var mı diye sorduğumuzda çok da gerekli değil. İçeride taş var yine, farklı bir şey yok falan dediler. Yani tabii yine çok tarihi, çok eski eşyalar ama yani öyle basit sıradan eşyalar. Yani o zamanın günlük kullanımında ihtiyaç duyulan şeylerin sergilendiğini söylediler. O yüzden biz de girmedik. Hem zamanımız yok hem de müzelere o kadar çok para harcadık ki burada. Birazcık tasarruf yapalım. Bu alanın ismi Hazine-i Tahtı Cemşit. Hazane diyorlar, özür dilerim. Hazane-i Tahtı Cemşit. Değerli eşyalar, hediyeler vesaire burada toplanıp korunuyormuş. Normalde tabii burada bir sürü sütun var ve bu bir bina ama İskender'in burayı işgal etmesinden, yağmalamasından, yıkıp yıkmasından sonra burada böyle sadece sütunların dipleri kalmış, kendileri yok. Şimdi bir kral mezarına çıkıyoruz.
خیلی؟
Erdeşi isminde bir kralın mezarıymış burası. Tam böyle Persepolis'in tepesinde taştan bir yapı. Uzaktan inanılmaz görünüyor. Çıktığınızda da Persepolis'i böyle tepeden panoramik olarak görebiliyorsunuz. Çok uzak ve yüksek görünüyor ama o kadar uzak ve yüksek değilmiş. 5 dakikada çıkılabiliyormuş. Kral mezarı ve bu da onun güzel manzarası. Bu noktadan tüm Persepolis'i böyle panoramik olarak görebiliyorsunuz. Ve muhteşem bir manzarası.
Şurası bizim başladığımız nokta. Ha, pardon, şurası bizim başladığımız nokta. Şu giriş kapısı. Burası tüm milletlerin kapısıdır yazan yer. Sonrası sarayın ana bölgesi. Sonra kralın özel sarayı. Hemen onun arkasında kralın oğlunun sarayı. Hemen şu kırmızı yer kraliçenin sarayı. Şurası hazane, eşyaların, değerli şeylerin korunduğu yer. Burası da bir nevi sarayın yönetim noktası. İşte askerlerin, devlet adamlarının falan toplandığı yer. Mezarın üst kısmında kral resmedilmiş. Ölen kralın, yani burada mezarı olan kralın resmi bulunuyor. Persepolis, diğer ismiyle Taht-ı Cemşit turumuz yavaş yavaş bitiyor. Açıkçası beklediğimden daha küçük bir yermiş. Özellikle yani alan çok büyük ama kalıntılar bana biraz az geldi. Yani çok fazla bina kalıntısı kalmamış. Burası milattan önce 6. yüzyılın sonlarına yaptırılmış çok eski bir alan. Büyük İskender döneminde burası işgal ediliyor ve yakılıp yıkılıyor. O dönemden sonra da buradan geriye pek bir şey kalmıyor. Sonra çok uzun yüzyıllar unutuluyor burası. İranlılar buraya pek dönüp bakmıyorlar. Ardından 1930'lu yıllarda işte Arman arkeologlar buraya geliyorlar. Araştırmalar yapıyorlar, bir sürü şeyi alıyorlar, Avrupa'ya götürüyorlar. Ve bugün Avrupa'da Almanya, İngiltere gibi pek çok ülkede Antik Pers İmparatorluğu'ndan kalma eserler müzelerde sergileniyor. Bu hikaye belki bir yerden tanıdık gelmiştir. Ve 1979'da da burası UNESCO'nun Dünya Mirası listesine alınmış. Güzel bir alan, fena değil. Gelinir yani. Burası kimin mezarı? Rüstem'in mezarı. Kimin mezarı burası?
Yo داریوش خشایار. با اوغله.
Pers kralının oğlunun mezarı. 4 farklı kapı var. 4 farklı kişi için 4 farklı mezar. Bunların her biri işte kraliyet ailesine mensup. İşte ya imparator ya imparatorun çocuğu. İçeride şurada gördüğümüz şeylerden farklı olarak pek bir şey yokmuş. Yani manzarayı uzaktan daha iyi görebileceğimizi söylediler. Biz de ikna olduk. Tabii ki içine girmek mümkün. Nakş-ı Rüstem yazınca internette çıkan fotoğraflardan en meşhuru bu. Sol tarafta Erdeşir Babekar isminde bir kral var. Sağ taraftaki resme Tanrı'nın resmedildiğini söylüyorlar. Yani kral ve Tanrı bir arada resmedilmiş bu kayalığın üzerine.
İşte şu demirin arkasına geçmek için 100.000 tümen veriyorsunuz. Bu demirin arkasındaysanız <laughs> para vermiyorsunuz.